Merhaba arkadaşlar. Biraz önce dedim ki hastayım ama hasta değilim. Sizi kandırdım. Kameramanımız biraz önce gördüğünüz İsmail bizi yakalayacak o insan.
Hello.
Selamun aleyküm.
Başka.
Şimdi arkadaşlar böyle dört kişi, beş kişi toplandık.
Bu arada arkadaşlar bunun adı Popşin'de kurt var.
Kameramanı sayması. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Beni çeksene lan.
Gel bebeğim, hündüreyim.
Eğlen.
Just no, just no.
Bebeğim,
Gel bebeğim, hündürde değilim.
çek hemen.
Bebeğim, hündürdeyim. Arkadaşlar bir tane şarkı çıkaralım. Arkadaşlar bu ay.
Çeksene bunu, çeksene.
Arkadaşlar bu videoya Arkadaşlar bu video yüz beğeni, yüz kişi baksın.
Beni çeksene.
Bir tane pop çıkartacağız, şarkı çıkartacağız.
Oley.
Arkadaşlar bu yaralandı. Yunus geliyor.
Ya
Kaçın yok burada. Kaçın. Aa selamünaleyküm. Sen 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 Allah çok çok
Köpek. Aa, kaçın, kapıyı bağlıyor bakın. Beni çeksene.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Hayır,
Sen
küfür etmeyelim arkadaşlar, küfür etmeyelim.
Akşamına. Allah vurmuştum arasına.
Abi küfür etme ya.
Vurmuştum ahı.
Arif abi küfür etme ya.
Allah video benim amına. Video benim lan.
Amına koydum. Fortnite.
Fortnite ile babacı.
Babacı. Bu da kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bak gerizekalılar.
Babacı Xbox serisi. Babacı. Babacı.
Babacı.
Fortnite is P U B G. Babacı.
Bye.
Fortnite is a P U B G. Babacı
Oğlum oynayın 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 oynayın.
Allah.
Aa, Azeri danış.
Allah Allah hakkı vurmuştum.
Türk.
Şemşe. Ya biraz sakin. Şemşe.
Yusuf, Yusuf.
Şemşe. Hayatım böyle aynen öyle.
Azer yok, Türk.
Aynen öyle.
Allah Allah, Türk, Türk, Türk.
Aynen öyle. Aynen öyle bebeğim.
Arkadaşlar, bu arada ben kamera, kamera, kameraman, kameraman. Yani ben kameramanım. Şimdi çekmeye başlıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi biz bir yere gidiyoruz.
Aynen öyle bebeğim.
Bakın. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir kamerayı alayım.
Yusuf geldi.
Şunu da. Arkadaşlar kamerayı aldım ben. Sen oynuyorsun. Siz oynuyorsun, ben çekiyorum.
Yusuf ne?
Çekiyorum bak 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 bak.
Kimse yakalayamaz.
Böyle.
İndirmesini biliriz seni orada.
Yok arpa yıkılarım Allah bize.
İn lan aşağı.
Yıkılarım.
İn aşağı.
Lan. Bırakın.
İn aşağı.
Bırakın.
Gel.
Bırakın dedim.
Aşağıya, aşağıya, aşağıya.
Gel bak.
Çekiyoruz lan seni.
Aşağı gel.
Yusuf tutsana bizi.
Çekiyorum lan seni, çekiyorum, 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 çekiyorum.
Bu arada ben çakı şaka. Şabalak ben. Şabalak.
Lan sen sen.
Hepinize merhaba, ben Çakı Çakar. Tamara Orkun ise tam bir kaşar.
Aynen öyle bebeğim.
Döndü döndü bilelim.